Herkese merhaba. Bugün güzel bir kavurma yapalım mı? Yarım kilo yaprak doğranmış dana etimizi alıyoruz. Ortalama 50 gram kadar da iç yağ ekliyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Etlerimiz sulanıp suyunu çekene kadar hiçbir şekilde yağ dökmüyoruz. Gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Etimiz suyunu saldı. Güzelce karıştırıyoruz. Suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Etim suyunu çekti. Tavada biraz kavurdum. Daha sonra sıvı yağını ekledim. Ben göz kararı ekledim sıvı yağını ama ortalama 3-4 kaşık falan sıvı yağ ekledim diye düşünüyorum. Bir orta boy soğanı ister yemeklik doğruyoruz, isterseniz rendeliyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. 5-10 dakika kavuruyoruz. Soğanlarımızın ölmesini bekliyoruz. Bir domates, bir biber doğrayabilirsiniz. Benim melemenliğim vardı. Ondan yarım kavanoz döktüm. Kısık ateşte 1 saat pişiriyoruz. 1 saatten sonra kapağımızı açıyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. 1-2 dakika daha pişiriyoruz. Sonra altını kapatıyoruz. Kavurmamız hazır. Ben kızımın yaptığı zerdeçallı pirinç pilavı ile yemeği tercih ettim. Nasıl görünüyor? Umarım beğenmişsinizdir. Hepimize afiyet olsun.